Kurtarıcı bir yemek yapıyorum arkadaşlar. İşten geç geldiğim zaman. Merhaba arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün babaannemden öğrendiğim yumurtalı soğan yemeğini yapacağım. dört baş iri kuru soğan doğradım. iki kaşık tereyağım var. Şimdi onları kavuracağım. Çocukken babaannemin yaptığı bir yemek bu. Mutlaka bilenler vardır. Annemlerle kırdan geldiğimiz zaman bazen ben isterdim babaannemden, babaanne soğan yemeği yapar mısın diye. İsterseniz sıvı yağ, zeytinyağı, tereyağı hepsiyle olur. Kurtarıcı bir yemek yapıyorum arkadaşlar. İşten geç geldiğim zaman eğer akşamdan yemeğimi yapmamışsam hemen iki baş soğan, üç baş soğan, ne kadarsa soğanlara göre, kişi sayısına göre de yumurta kırarım içine. Çok güzel, lezzetli bir yemek. Yüz yıllık yemek diyorum ben buna. İçine salam, sucuk, sosis veya kıyma da koyabilirsiniz. Ben bu gece sucuklu yapacağım. Sade de yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor. Yarım tatlı kaşığı tuzum var. İki tane acı biber doğradım. Onları da koydum. Kavurmaya devam ediyorum. Yarım sucuğum vardı. Onu doğradım. Hepsini birlikte kavurmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı salçam var. Dolu dolu bir tatlı kaşığı. Onu da kavuracağım hep beraber. Yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiberim var. Onu da atıyorum üzerine. Benim için bu kadar yeterli. Siz isterseniz pul biber de atabilirsiniz. Ben pul biber atmayacağım. Yarım çay bardağı sıcak suyum da var. Onu da döküyorum.
Biraz daha pişireceğim ve şimdi kapağını kapatıyorum üzerine. Biraz yumuşasınlar. Şimdi yumurtalarını kırıyorum. İsteğe bağlı kaç tane isterseniz kırabilirsiniz. Biraz yumurtaların üstüne tuz. Biraz da karabiber. Böyle çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, soğanlı yumurtam pişti. Bakın çok güzel oldu. Tıpkı çocukluğumdaki gibi. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz, like atarsanız mutlu olurum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir porsiyon sizler için hazırladım arkadaşlar. Mis gibi baharatlı, soğanlı bir yumurta. İşten geldiğince kurtarıcı oluyor. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.